One place, blocktube dot T V.
Perşembe öğleden sonrasındayız. Saatler on üç otuzu gösterirken piyasalar müziğin ritmi kadar politik başlıklara da kulak kesilmiş durumda. Kaynağımız Bitcoin sistemine göre iki bin yirmi altı yılına girerken Amerika Merkez Bankası'nın yeni başkanının kim olacağı konusu iyice netleşmeye başladı. Mevcut başkanın görev süresinin sona yaklaşmasıyla birlikte hem piyasa dostu isimler hem de daha sıkı para politikasını savunan adaylar öne çıkıyor. Özellikle enflasyonla mücadelede sert duruşu bilinen isimlerle büyümeyi önceleyen adaylar arasındaki fark şimdiden fiyatlamalara yansımaya başlamış durumda. Bu yarış neden önemli? Çünkü Fed başkanı demek faizler, doların gücü, gelişen piyasalar ve tabii ki kripto paralar demek. Daha güvercin bir isim riskli varlıklara nefes aldırabilirken şahin bir tercih Bitcoin'den altına kadar birçok alanda dalgalanmayı arttırabilir. Blockchain tarafında ise yatırımcı psikolojisinin bir süre daha bekle gör modunda kalması sürpriz olmaz. Peki sen bu belirsizlik dönemlerinde nasıl hissediyorsun? Büyük merkez bankalarının kararları seni piyasadan uzaklaştırıyor mu? Yoksa tam tersine fırsat mı görüyorsun? Haberin nabzı böyle. Şimdi biraz kulaklarımızı dinlendirelim, ritmi yükseltelim. BlockTube nokta T V'de sıradaki parça bu öğleden sonrayı akşam moduna taşıyor.
You didn't.